Oha diyorum kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Cem. Bugün yine çok hoşunuza gideceğini düşündüğüm bir deney hazırladım sizler için. Görüyorsunuz yanımda bugün yardımcı olarak Rex var ve Rex'in bir yumurtası var. Dediler ki Rex gümüş yumurtluyormuş. Baktık gümüş yumurtlamıyor. Biz de bunu simyacı gibi gümüşe çevirmeyi deneyeceğiz. Bunun için gerekli malzemeler tabii ki bir yumurta, bir mum, bir bardak su, bir çakmak ve bir maşa. Şimdi yapmamız gereken, hiç beklemeden deneye geçelim. Önce mumu yakıyorum. Mum yanmaya başladı. Şimdi bu yumurtayı alıp şöyle maşaya sıkıştırıyorum ve şu şekilde muma doğru tutuyorum. Hemen size bir göstereyim. Şöyle, şöyle mumu yumurtaya tutarak yumurtayı islendiriyoruz. Her tarafını yapacağız bunu. Her tarafının islenmesi gerekiyor. Şöyle yumurtanın her tarafını isle kaplıyorum. Şöyle olmayan yerler var. Onları da yaptıktan sonra bu. Evet. Şöyle bir şöyle bir yumurta elde ettik. Yumurtamız siyah oldu. Şöyle her tarafını göstereyim. Gördüğünüz gibi her tarafı siyahlaştı. Şimdi bu yumurtayı şöyle yavaşça suya bırakacağım. Bakalım nasıl bir görüntü elde edeceğiz. Evet, yumurtayı yavaşça şimdi bardağa bırakıyorum. Ve evet, gümüş bir görüntü elde ettim. Görüyorsunuz, gümüş bir yumurta var sanki bardağın içinde. Şöyle bir de öbür tarafından bakın. Ufak bir parmak izi var. O benim yumurtaya dokunduğum yer. Oradaki izi sildiğim için bir ufak parmak izi görünüyor ama onun dışındaki her yeri yumurtanın oldukça güzel bir gümüşi renk aldı. Evet, hep birlikte gördük arkadaşlar. Rex'in yumurtasını gümüş kapladık. Milletin altın yumurtlayan tavuğu varsa bizim de gümüş yumurtlayan Rex'imiz var, dinozorumuz var. Biliyorsunuz biz deneylerimize oha üzerinden puanlar veriyoruz. Ben bu deneye az oha veriyorum. Umarım siz de bana katıldınız. İzlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Yeni videolarımızdan haberdar olmak için Oha diyorum kanalına abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.